Arkadaşlar merhaba, bugün iPhone 13 Pro Max cihazımıza ayarlardan göstereyim size modelini. Evet, yakın çekelim. Evet, bu cihazımıza ekran değişimi yapmadan, ekranımız sağlam cihazımızın sadece ön camında kırık var. Ön cam değişimi yapacağız. Cihazımızın dokunmatiğinde herhangi bir atlama, görüntüsünde herhangi bir problem yok. Şöyle. Bu cihazımızın ekranını değiştirmeden ön cam değişimi yapabiliyoruz. Orijinal ekranımız aynı şekilde kalıyor. Sadece üstündeki camı revize edebiliyoruz. Hem daha uygun oluyor hem orijinal ekranınız kalıyor. Ortalama bu işlem süresi 2 saat içinde teslim ediliyor. Sıvı ve toz bantları tekrardan sıfırdan takılıyor. Cihazımızın içi bu şekilde. Şimdi cihazımızı söküp ön camını ayırıp temizliğini yapıp yeni ön camı makinemizde presleyeceğiz. Şu şekilde söktük ekranımızı. Ağır bir darbe almış. Ekranımızın panelinde de şöyle bir yamukluk mevcut. Tabii ön cam değişimi yapılınca düzelecek. Şimdi ön cam değişimine geçelim. Arkadaşlar cihazımızdan kırık camı söktük. Şöyle. Şimdi üzerindeki okanın temizliğini yapacağız. Buraları hızlandıracağım. Şöyle.
Evet, cihazımızın üzerindeki okanın temizliğini yaptık. Detaylı bir temizlik daha yapıp cam pres işlemi yapacağız. Cihazımızın üzerinden söktüğümüz camımız şöyle. Evet. Herhangi bir sorun yok dokunmatiğinde. Şimdi detaylı temizliğini yapıp pres işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar detaylı temizliğini yaptık şimdi. Şu şekilde tekrardan siliyoruz. Makinemiz hazır şu an basım için. Şu şekilde detaylı temizliğimizi yapıyoruz. Evet. Orijinal çıtasını sökmeden, orijinalliğini bozmadan yeni camı üzerine oturtuyoruz. Elimizle hizalıyoruz. Şu şekilde. En kaliteli ön cam kullanıyoruz arkadaşlar. Orijinalle eşdeğer. Evet, pres işlemini yapıyor şu an. Evet, camımızın şu an presini yaptı. Şimdi şöyle ufak tefek alt kısımda ve üst kısımda balonlar kaldı. Bunu da kazana atacağız şimdi arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakika kazanda kaldıktan sonra hatasız bir şekilde çıkaracağız. Evet, kazana attık, ekranımızı bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi ekranı kazandan çıkarıyoruz. Kapattık Evet, şu şekilde hiç hata kalmamış ekranımızda. Şöyle göstereyim size, sileyim. Cihazı verebilir misin oradan? Test için takacağım. Evet, gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde ön cam değişimimizi yaptık. Cihazımızda da deneyelim. Cihazımız açılıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi dokunmatiğinde herhangi bir sorun yok. Bu arada ön cam değişiminde herhangi bir parça uyarısı vermez. Aynı şekil kullanmaya devam edebilirsiniz. Sadece ön cam değişimi yaptık çünkü cihazımıza. Bakın bu parçalarda geçmişte herhangi bir uyarı vermiyor. Zaten cihazımız pil servis. Pil servis olduğu için, düşük sağlıklı olduğu için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, cihazımız hatasız bir şekilde ön cam değişimini yaptık. Eski camımı alabilir miyim? Bu cihazımızın eski camı. Şöyle. Camı sökerken dağılmasın diye üzerine bir cam yapıştırıyoruz. Çünkü bayağı bir kırık olduğu için telle kestiğimiz için camı hani dağılabilir, ekrana zarar verebilir diye bir tane cam yapıştırıyoruz önlem almak için. Ve eski camımız. Bu da yeni hali arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde. Şimdi sıvı koruma bantlarını yenileyeceğiz cihazımızın. Yani sıvı ve toz bandımızı takıp cihazımızı toplayıp müşterimize teslim edeceğiz. Şu şekilde. Sizin de ön cam değişimine ihtiyacınız varsa bize başvurabilirsiniz.